Aslında geçmiş yıllarda biz T R T'yi altı yıldır denetlerken böyle geniş klasörler gelirdi önümüze. Şimdi incecik bir dosya geldi ve o dosyada neredeyse madde yok ve Sayıştay maddeleri yemiş bitirmiş, sanki T R T çok iyi yönetiliyor ve çok e, yerinde bir e, iş görüyor gibi, hiçbir sorun kalmamış gibi. Sadece kurum faaliyet raporlarının kapsamlı ve karşılaştırmalı olarak hazırlanıp en geç ait oldukları yıla ait olan faaliyet raporunu Sayıştay istiyor. Fakat T R T hiçbir şekilde faaliyet raporu vermiyor. üç sene olmuş, faaliyet raporu yok ortada. Faaliyetsiz bir T R T mi var yoksa faaliyet raporu mu yok? Yani niye T R T Sayıştay'a bu raporu vermiyor? Bundan niye imtina ediyor? Durum şu. Bu faaliyet raporlarını T R T niçin, neden Sayıştay'a vermiyor? Bunu hep birlikte sormamız lazım. Bir. İkincisi, biz T R T'nin asıl bütçesinin elektrik paylarından ve bandrol giderlerinden oluştuğunu biliyoruz. Son dönemde işte iki nokta yedi katrilyon civarındaydı bu rakam. Daha da arttı, üç, üç küsürlere geldi. T R T bununla ilgili hesabını vermiyor. Ne bize veriyor, KİT komisyonuna veriyor, ne Sayıştay'a veriyor, ne bilgimiz var. Örneğin geçmiş dönemlerde ben üç dört senedir, beş senedir, altı senedir burada T R T'nin başındaki olan arkadaşların başını ağrıtıyorum. Yani söylüyorum, konuşuyorum. Neden konuşuyorum? Çünkü bu yola bir yola girsin T R T diye. Çünkü yedi bine yakın personeli var, kadrosu var. Ama basit bir spor programını bile dışarıya taşıyor. Dış yapıma taşıyor. Ya da işte çok önemli bir kadrosu var, onlardan yararlanacağı yerde dış yapımlara yöneliyor. T R T bir de geçmiş dönemde biz sorduğumuzda söylüyordu. Mesela şu programı kaça yapıyorsunuz? Şu dizi kaça mal oluyor? Bu dizi rakamı nedir? Bize rakamsal boyutta veri veriyorlardı. Çünkü biz denetliyorduk. Şimdi T R T'nin parasını denetleyemiyoruz ki. Yani nereye neyi harcıyorlar?
Kaç para gidiyor hiç kimse bilmiyor. T R T'de hangi programa ne kadar para harcandığını asla bilemeyeceğiz. Çünkü diyor ki ticari bir sır diyorlar. Benim bildiğim bankalarda ticari sır olur. Yani bankalardaki ticari sır tamam ama T R T'de bir ticari sır olması demek, demek ki T R T gözden kaçırılan bir ticaret yapıyor. Gözden kaçmasını istediği bir ticari faaliyeti var. Onlar da genelde dış yapımlarla. Şimdi sadece burada konuşacağız, anlatacağız, sorular soracağız. T R T gene üstünü kapatacak ve asla şeffaf olmayacak. Şeffaf olmadığı noktada hesaplarını bizim denetlememizin imkanı yok. Yani bir kere bunu çok açık ve net söylüyorum. Burada kimin hangi kurumun cebine ne kadar para gidiyor, hangi kurum hangi diziyi kaça yapmış, hangi kurum ne kadar lira harcamış bilemiyoruz.